Evet, bir önceki e, röportajımızın peşine şu anda ise Halk Eğitim Merkezi'nin aşçılık kursuna geldik ve burada yapılan çalışmaları anlatacağız. Ve orada yaptığımız röportajda da gizli kahramanlar demiştik. Evet, mutfağın arkasındaki gizli kahramanlar dedik. Biz sizleri gizli kahraman olarak görüyoruz. İlk önce ülkemizin başı sağ olsun. Depremin olduğu vakitten bugüne kadar çok güzel çalışmalar yapıyorsunuz. Bu yapmış olduğunuz çalışmalardan bahsedin. İlk önce sizi bir tanıyalım.
Adım Çeşmaz Özşahin. Usta eğiticilik yapıyoruz halk eğitimde. Halk eğitimin bünyesinde çalışıyoruz tekrar. Ee, deprem oldu olalı. Önce tabii devletimizin başı sağ olsun. Bizlerin de başımız sağ olsun. Bizim de kayıplarımız var. Biz deprem olduğu müddetçe elimizden gelen yardımları da yapıyoruz. Elimizden gelen şeylerimizi de yapıyoruz. Şu anda kurabiyelerimizi, e, tatlılarımızı yapıyoruz. Elimizden bunlar geldikçe tekrar tekrar yapıyoruz. Paketleme yaptık. Halk eğitimde sürekli paketleme halindeydik. Yiyecek içecek üzerinde olduğumuzun yağlarımızı işte onları paket halinde sayılarla beraber gönderdik. Ayrıca tekrar kurslarımızda geldik. İşte e, kurabiyelerimizi, yaş pastalarımızı, kuru baklagilerimizi yaptık. Böreklere fazla girmedik çünkü onlar e, bildiğiniz gibi fazla dayanıklı değil, gidene kadar sıkıntı yaşar diye. Kuru baklagiler, işte kuru pastalarımız, tatlılarımız bu şekilde hazırlamalar yaptık. Tekrar kolilerimiz var. Tekrar e, devam ediyor.
Şurayı gördüm. E, bakıyorum kızlarımız e, sığ olarak çalışmalar yapıyorlar.
Evet.
Gerçekten bak.
Arkadaşlarımız Allah razı olsun hiç sormadan, hiçbir şey demeden yardıma e, koşarak geldiler. Maddi manevi hiçbir sıkıntımız yok. Devam ediyoruz gördüğünüz gibi.
Normalde e, mesai kavramında, önceden mesai kavramında çalışılıyordu ama şu anda buradaki gözlere bakıyorum. Hepsi kan çanağı, kan çanağının olması nedeninden birisi de yedi yirmi dört e, mesai mevcudu gözetmeden yapılan çalışmalar var.
Var.
Biz sizin Allah niyetlerinizi kabul eylesin diyoruz.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Hocam evet. Düşüncenizi ve duygularınızı alalım. Gerçekten güzel çalışmalar ve bu yapmış olduklarınız e, deprem bölgesine.
Biz de depremzedelere elimizden geldiğince destek olmaya çalışıyoruz.
Evet.
Yaptıklarımızla.
Yaptıklarınızda.
Evet.
Evet. E,
Evet, onlar için çok üzülüyoruz. Elimizden geldiğince de yardımcı olmaya çalışıyoruz.
E, hepimiz e, tarifsiz üzüntü içindeydik. O gün zaten burada da az da olsa hissettik. O hissetmek bile onların ne çektiğini anlamamıza yeterli oldu. Ondan sonra halk eğitim bünyesinde Allah razı olsun onlar sayesinde bir şeyler yapabilmeye çalıştık. E, ilk günler orada erzak yardımı, kılık kıyafet yardımı toplandı. Sayılar e, tabii ki onların istatistiklerinde vardır ama bizim e, o konuda bir fazla bilgimiz yok. Ama her gün harıl harıl çalışan usta eğiticilerimizi ve gelen birçok gönüllü vatandaşları orada gördük.
Hepsi ayrı ayrı paketlendi, yerleştirildi. Onlardan sonra tekrar e, kendi kursiyerlerimizle birlikte kendi yerlerimize üretime başladık. E, elimizden gelen neyse yapmaya çalışıyoruz.
Özveriyle çalışıyor bütün arkadaşlarımız. Yani şu anda burayı bir kurs olarak görmüyoruz. Yardım olarak hani hep bir yerde toplanıp ne yapabiliriz? Ee, bir yere gelip el birliğiyle neler yapabiliriz? Ee, onun düşüncesindeyiz ve ilk günden beri önce halk eğitimde sonra da kurs yerlerimizde toplanıp bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. İnşallah faydalı olabiliyorsak ne mutlu bize. Çok üzgünüz. Türkiye'mizin başı sağ olsun diyoruz. Ben oğlumu gönderdim üçüncü gün oraya. İnanın ben de çok gitmek istedim ama sağlık nedenlerinden dolayı gidemedim de. Ee, çok üzgünüm. İnanın çok üzgünüz. Ne yapabiliyorsak, yani ne mutlu bize ki bir şeyler yapabiliyoruz. Yani e, arkadaşlarımıza hepsi, hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Hepsinin eline sağlık. Çok emekle çalıştılar gerçekten. Ee, biz geceleri de uyumuyoruz. Geceleri de uyumuyoruz. Gündüz burada, gece evde yarı, gece, yarı geceye kadar ayakta neler yapabiliriz, daha ne yapabiliriz, daha ne yapabiliriz diye.
Daha ne yapabiliriz, neler verebiliriz?
Böyle yani.
Sayın izleyenlerimiz, görmüş olduğunuz gibi e, kızlarımız, e, bacılarımız burada çalışmalarını sürdürüyor. Tabii biz halk eğitimi çalışmalarını yıllardır takip ediyorduk ama Allah bir daha göstermesin. Deprem esnasında ise dört yüz usta öğretici, on iki bin tane de kursiyerle birlikte çok güzel bu depremde yardımlaşmayı, birlik beraberliği gösteren Halk Eğitim Merkezi Müdürümüz e, Hacı Avcı nezdinde tüm usta öğreticilerimizi ve kursiyerlerimizi, aynı zamanda bunlara e, kuvvet veren, güç veren aileleri de ben tebrik etmek istiyorum. E, az sonra ise bir başka yere geçip orada yapılan değişik ürünü sizlere göstereceğiz. Allah niyetlerinizi kabul eylesin diyorum.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Evet, Bafra Halk Eğitim Merkezi'nin gizli kahramanlarını sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Yapılan çalışmaları anlatıyoruz. Efendim ilk önce kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
E, depremzedeler için hazırlıklar yapıyorsunuz aşçılık kursunda.
Evet, evet, halk eğitim.
Duygularınızı alalım.
Emm, e, çok gurur verici bir şey ama bir yandan biz çok üzgünüz. Ama evde oturmak istemedik. Hani yalnızca üzülerek.
E, faydalı olmak için e, usta öğretici arkadaşlarımızla bir araya geldik. E, Halk, Bafra Halk Eğitim bünyesinde. E, bu şekil ekmekler, makarna vesaire, unlu mamuller üreterek depremzedelere halk eğitime ulaştırıp bu şekilde bir çalışma yaptık.
Sizler yapıp halk eğitime teslim ediyorsunuz.
Evet.
Halk eğitimde yolluyor. Evet, sizin duygularınızı alalım.
Evet, biz de halk eğitimi bünyesinde hocalarız. Ee, deprem bölgesindeki insanlar için üretim yapıyoruz. Hep beraber birlik olduk halk eğitim bünyesinde. Tabii çok üzgünüz depremden dolayı ama beraber bir şeyler yapmaya çalışıyoruz burada.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Ben Fatma Avcı.
Evet, e, neler yapıyorsunuz depremzedelere göndermek için?
Depremzede kardeşlerimize e, ekmekler, poğaçalar, elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz.
Evet, beş tane usta öğretici bir araya geldiniz.
Evet, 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 yardımcı olmaya çalışıyoruz kardeşlerimize. Çok üzgünüz.
Evet.
Evet, ben de Yetersun, Halk Eğitim bünyesinde çalışan usta öğreticilerdenim. Ee, arkadaşlarımın dediği gibi de üzgün olduğumuz kadar bir o kadar da gururluyuz ve duyguluyuz. Çünkü evde boş durmuyoruz. Ee, hocalarımızın da desteğiyle gittik, biz ne yapabiliriz dedik ertesi depremin olduğu sabahı. Hocalarımız da bizi bu şekilde yönlendirdi. Kendilerine teşekkür ediyoruz. E, gerçekten e, o günden beri e, sabahın dokuzundan akşamın altı, yedi, sekiz, dokuzuna kadar çalışıyoruz. Üretiyoruz, çok şeyler yaptık. Bununla da e, gerçekten çok gurur duyuyoruz. E, kafamızı birkaç dakika olsun yastığa koyduğumuzda rahatız, onurluyuz, gururluyuz. Onların hissettiklerinin e, bir o kadarını da biz hissediyoruz. En az onlar kadar olmasa da gerçekten e, çok ağladık, üzüldük. Yani biz onların yanındayız, birlikteyiz. Ee, sağ kalanlara e, e, geçmiş olsun diliyorum. Ölenlere de Allah'tan rahmet diliyorum. E, Allah e, hepimizden, yanımızdan e, devletimizi de eksik etmesin. Yardım edenleri de eksik etmesin. Çok sayıda yardım edenler oldu. E, gerçekten bununla da gurur duyuyoruz. Allah razı olsun. E, biz Türk milleti olarak e, çok e, birbirimize destek olan insanlarız. Bunun için dil, din, ırk hiç hiçbir şey gözetmiyoruz. Ee, o yüzden de çok gururluyum. Türk olduğum için gerçekten çok gururluyum.
Merhaba, ben Merve Hava Öztürk. Ben de bir usta öğreticiyim halk eğitim altında. Bütün depremzede kardeşlerimizden başsağlığı dileriz. Sağ kalanlara Allah şifa versin diliyoruz. Acıları acımızdır. Onlar kadar biz de üzgünüz. Elimizden geldiğince onlara yiyecek, kıyafet olsun yardım etmeye çalışıyoruz. Şu anda onlar için ekmekler yaptık, poğaçalar yaptık, makarnalar yaptık. İnşallah onlara da güzel bir şekilde ulaşır. İnşallah onlara bir faydamız olmuştur.
Ve devam da edeceğiz. Halk eğitim sağ olsun bizi bu, yön, bu şekilde yönlendirdi. Bizim de bir faydamız oldu. Kendimizden gurur duyuyoruz. Halk eğitime buradan tekrar teşekkür ederiz. Türkiye'mizin başı sağ olsun.
Bafra Halk Eğitim Merkezi'ne bağlı olarak çalışan gizli kahramanlar dedik. Aşçılık kursu usta öğreticileri, e, kurs, kurs öğrencilerine. Kendileri dedi ki hem duyguluyuz hem gururluyuz dedi. Biz de sizlerle gurur duyuyoruz arkadaki planda bulunan gizli kahramanlardan. Bu gururu bize yaşatan, yaşatmaya devam eden dört yüz usta öğretici, on iki bin e, kursiyerle beraber bu hizmeti sağlayan Bafra Halk Eğitim Merkezi Müdürü Hacı Avcı, personeline, çalışanlarına ve öğretmenlerine, yöneticilerine bizler de teşekkür ediyoruz.